Kripto piyasasında ne hafta ama. Gerçekten de çelişkilerle dolu bir haftayı geride bıraktık. Bir tarafta böyle devasa para çıkışları yaşanırken, diğer yanda bazı varlıklara rekor yatırımlar geldiğini gördük. Peki bu durum ne anlama geliyor? Bir panik havası mı var yoksa hikayenin görmediğimiz başka bir yüzü mü? Hadi gelin bu ilginç tabloyu anlamak için verilere birlikte bir dalalım. Şimdi isterseniz önce en çarpıcı rakamla başlayalım. Geçtiğimiz hafta kripto fonlarından net olarak tam 812 milyon dolar para çıkışı yaşandı. Evet, yanlış duymadınız. Bu piyasadaki genel havayı gösteren gerçekten çok güçlü bir sinyal. Analizimizin bu ilk bölümünde piyasayı adeta kırmızıya boyayan bu olumsuz havaya odaklanacağız. Bu büyük çıkışın arkasında kimler vardı ve daha da önemlisi para neden piyasadan kaçıyordu? Peki bu kadar büyük bir para çıkışı nereden geldi dersiniz? İşte işin ilginç kısmı da bu. Aslan payını piyasanın iki devi almış durumda. Bitcoin fonlarından tam 720 milyon dolar, Ethereum fonlarındansa 410 milyon dolarlık rekor bir çıkış görüyoruz. Yani bu satış dalgasından en sert etkilenenler piyasanın liderleri olmuş. Ve sanmayın ki bu sadece genel, belirsiz bir trend. Tabloya şöyle bir baktığımızda Fidelity, Grayscale, Bitwise ve hatta BlackRock gibi dev kurumsal oyuncuların da çok ciddi satışlar yaptığını görüyoruz. Bu tablo bize şunu net bir şekilde gösteriyor, büyük yatırımcılar bile pozisyonlarını azaltma yoluna gitmiş. Ama hikaye burada bitmiyor. Hatta asıl ilginçleştiği yere şimdi geliyoruz. Piyasanın geneli adeta kan ağlarken bazıları bu fırtınadan hiç etkilenmemiş gibiydi. Hatta tam tersi onlar için bu fırtına adeta bir fırsata dönüşmüştü. Şimdi gelin bu genel düşüş trendini adeta kafa tutan o iki anomaliye, yani piyasanın bu iki aykırı ismine biraz daha yakından bakalım. Manzara gerçekten çarpıcı. Bir tarafta kan kaybeden devler var, diğer tarafta ise onlara meydan okuyan, şaşırtıcı bir şekilde para çekenler. İşte bu keskin zıtlık piyasanın aslında ne kadar bölünmüş olduğunu bize çok net gösteriyor. Peki kim bu kahramanlar? İnanılmaz ama gerçek, piyasadaki bütün bu olumsuz havaya rağmen ilk kazanan Solana oldu. Solana fonlarına tam 291 milyon dolarlık devasa bir net yatırım girişi yaşandı. Bu, yatırımcıların Solana'ya olan güveninin ne kadar güçlü olduğunun en net işareti. Ve ikinci kazanan da XRP. XRP fonları da haftayı hiç de fena olmayan 93 milyon dolarlık bir net yatırımla kapattı. Düşünsenize, Bitcoin ve Ethereum kan kaybederken bu iki altcoin'in bu kadar güçlü bir alım görmesi gerçekten de çok dikkat çekici.
İşte bu da bizi analizimizin tam merkezindeki soruya getiriyor. İyi de nasıl oluyor bu? Piyasanın geri kalanı adeta erirken Solana ve XRP'yi bu kadar çekici kılan neydi? Cevap, son zamanlarda piyasayı şekillendiren sihirli bir kelimede saklı olabilir.
Evet, bütün bu hareketliliğin arkasındaki anahtar kelime ETF, yani borsa yatırım fonları. İşte bütün mesele bu. Beklenen ETF onayları. Uzmanlar bu yüksek yatırımın arkasındaki temel sebebin hem Solana hem de XRP için yakın zamanda beklenen ETF başvurularının kabul edileceği beklentisi olduğunu söylüyor. Yani yatırımcılar olası bir iyi haberden önce erkenden pozisyon alıyor olabilirler.
Peki, nedir bu ETF? Hani sürekli duyuyoruz ama. Bilmeyenler için hemen basitçe anlatalım. Bir borsa yatırım fonu, tıpkı bir hisse senedi alır gibi borsada alıp satabildiğiniz bir yatırım aracı. Bu fonlar sayesinde bir varlığa, örneğin kripto paraya, onu fiziksel olarak satın almadan yatırım yapabiliyorsunuz. Bu da tabii ki doğrudan kripto alım satımının karmaşıklığıyla uğraşmak istemeyen çok daha geniş bir yatırımcı kitlesi için kapıyı aralıyor.
Peki, tüm bu çelişkili sinyaller bize genel yatırımcı psikolojisi hakkında ne söylüyor? İnsanlar korkuyor mu, yoksa sadece daha mı seçici davranıyorlar? Bakın, CoinShares raporunda çok ilginç bir detay var. Short Bitcoin fonları, yani Bitcoin'in fiyatının düşeceğine yatırım yapan fonlar, neredeyse hiç ilgi görmemiş. Bu bize ne anlatıyor? Yatırımcılar bu büyük para çıkışlarına rağmen piyasanın tamamen çökeceğini beklemiyor. Kısacası ortada bir panik havasından çok stratejik bir yeniden konumlanma var gibi duruyor.
O halde tüm bu analizden cebimize ne koymalıyız? Birincisi, kripto piyasası artık tek bir bütün olarak hareket etmiyor. Her varlığın kendi hikayesi, kendi dinamiği var. İkincisi, ETF onayı gibi bir varlığa özel bir haber, piyasanın genel rüzgarına karşı tek başına durabiliyor. Üçüncüsü, yatırımcılar tamamen karamsar değil, sadece daha seçici ve daha temkinli. Ve son olarak, belki de en önemlisi, odak artık genel piyasa trendini takip etmekten çıkıp bireysel projelerin potansiyeline kayıyor.
Ve işte bu durumda bizi şu son ve can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Acaba kripto piyasası herkesin aynı anda yükselip düştüğü o tek bir büyük dalga olmaktan çıkıp, her bir varlığın kendi hikayesine ve potansiyeline göre değerlendirildiği, daha çok bireysel bahislerden oluşan bir oyuna mı dönüşüyor? Bu, önümüzdeki dönemde uzun uzun düşünmeye değer bir soru.